Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki'de kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar Shadow Fight ikide e, ellinci seviye olmuş biliyorsunuz arkadaşlar, ellinci seviye olmaya başarmıştık ama arkadaşlar ellinci seviye olmamız arkadaşlar mutlu tam olarak, olarak mutlu olduğumuz gibi arkadaşlar biz de direkt arkadaşlar mutluluğumuzu yok eden bir maça girmiştik. Ee, biliyorsunuz ki beşinci etapta arkadaşlar ee, baya bir salak bir maçla dövüşmüştük arkadaşlar. Yani beşinci etapta hem işte körlük veriyordu hem işte belli bir süre yerde duramamamıza izin vermiyordu. Yani belli bir süreden sonra yerde duramıyorduk. Hem arkadaşlar işte e, belli bir sayıda adama vurmuş yapmamız falan gerekiyordu. üç tane challenge'ı sokmuşlar bildiğiniz arkadaşlar. Çok fena sokmuşlardı bize. Arkadaşlar video dışı ben onu geçtim. Ve e, video dışında E, daha doğrusu geçen videoda biz şöyle bir e, silahla karşılaşmıştık. Bunu kullanamadık arkadaşlar. Bunu zaten şimdi ben de kullan e, şimdi sizlerle beraber kullanacağım. Bakalım uzay gemisine neler olacak. Gördünüz mü? Arkadaşlar gölge adam çok nez korkuyor. Haydi ziyafet yapalım. Lan oğlum sen mi bana yiyeceksin lan? beş kritik vuruş yap. Tamam, bu biraz kolay gibi. beş kritik vuruş demek kan biçiciyle rahatça alınır demek. Dur bakayım, şu silahı denemek için girdim zaten. Arkadaşlar bakalım ne olacak. beş tane kritik vuruş yapmamız gerekiyor. Yalnız adam ölüyor mu? Yani adam ölüyorsa hani adamı öldürmeyi tercih ederim de o yüzden. Ee, abi şöyle bir tane aa, kafa vuruşu yaptık, olmadı. Abi bu silah nasılmış şimdi? Tamam, normal vuruyor abi. Nunchaku gibi vuruyor. Oo güzel, bir dakika. Hop. Hop. Abi çok güzel. Hop. Oy, kafasına vurdum. Tamam. Arkadaşlar kritik vuruş e, büyüyle yapamadık tabi. E, büyüyle olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir dakika abi. Tamam. Abi yapma onu. E, dur bakayım hamlelerine bakacağım silah. Şöyle vuruyor. Şöyle alttan. Lan oğlum dur, insan gibi vur. Aa, kafama vurdu köpek. Arkadaşlar yalnız biz kan biçiciyle bunu alacağız gibi geliyor. Bu biraz sıkıntı abi. Tamam, artık ayağa kalkmama izin verir misin? Tamam, teşekkür ederim ayağa kalkmama izin verdiğin için. Abi bu zor ya. Vallahi bu silahla zor yani. Normal kan biçiciyi alsam yüksek ihtimal o kadar zorlanmam ama. Abi kafa vuruşu kritikal olmaz olsa ne olurdu sanki ya. Abi çok güzel. Aa. Tamam. Abi tamam, tekmeyle vursak abi. Lan oğlum tek attı bana ya. Dur neyse hadi normal çıkalım da. Tılsım verecek çünkü birazcık olsun. Yo. Yo, hiçbir şey vermedi lan tılsım, pardon kazancı veriyordu. Arkadaşlar silah fena değil. Normal yakın dövüş silahı olarak kullanılabilir. Ama ben abi şuradan e, benim kan biçicimi diye daha doğrusu e, neydi o silahın ismi? Ya ağır kusarım arkadaşlar, siz anladınız zaten benim demek istediğimi.
Tamam. Abi şuradan biz artık gel bakalım sen buraya, e, ben seni şimdi alırım abicim, gel bakalım. Bakalım leşçil. Yalnız abi e, bayağı ilerledik yalnız abi, daha dakika bir gol bir ya, bunda da takılmayalım. Vallahi böyle olsa Shadow Fight iki çok daha uzayacak ya vallahi. Normal rakip gelemez. Abi vuramıyorum bununla ya. Abi kritikal vuruş yapmış olayım. Hadi be, kritikal vuruş olmadı. Tamam. Bir tane daha yaptık. Geri arkama geç. Tamam, üçüncüyü de yaptık. Tamam arkadaşlar ya. İçime geçtin. Yavaştan. Arkadaşlar benim kritikal vuruş yapmam lazım. Bir dakika. Abi ben vurdum ama o anda neyse. Demek ki e, işlemiyormuş arkadaşlar. Abi hadi kritikal vuruş yapalım ya. Hah, dördüncüyü de yaptık. Tamam. Tamam. Abi tamam. Abi kritikal vuruş yap artık. Hadi. Dörtte beş hadi. Lan hadi. Lan hadi hadi artık be. Hadi artık ama be abi ya. Oo. Lan oğlum dakika bir gol sıçarım ama senin şeyine ya. E tövbe estağfurullah ya arkadaşlar, tamam da abi böyle bir şey yok ya. Nunchaku mu yapsaydım acaba? Ya abi başlarım ama böyle ya. Ben. Tövbe estağfurullah ya. Abi yeter ya, yeter ya abi ya. Neredeymiş Shadow Fight ikiymiş ya. Vallahi şu Shadow Fight iki bir önce bitsin artık ya. Vallahi bitsin, üzülmeyeceğim bittiğine ya. Sevineceğim bittiğine ya. Abi böyle bir insafsızlık olamaz ya. Diken atayım. Abi diken diken kritikal vurmuyor. Agresif stile ulaştım ama hala kritik çakamadım bir tane. Bir tane çakabildim daha doğrusu. Hadi be. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Normalde eşek kadar kritik çak çakardım. Ne oldu? Ya arkadaşlar gitsin bu oyun ya. Allah aşkına git ya. Güneş tutulmasıyla da alakası yok abi. Ben adam beni zaten öldüremiyor kolay kolay. Ama belki de güneş tutulması olmadan yaparız. Yok abi yok, inanılmaz yok abi ya. Abi normalde kaç tane kritik çakmıştım şimdiye kadar ya. Aa. Devam et abi, devam et, böyle devam et. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel abi. Çok inanılmaz ya valla. Ben bu oyunu harbiden yani mantığına tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah ya, al şunu ya. Bir de buna deneyelim. Buna biraz, bunda biraz daha belki fazla e, kritikal çakabilirim gibi geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar ya ama böyle olmuyor abi. Videonun ben her videoda böyle sıkıntı mı çekeceğim artık ya? Tamam bir kritikal çektik. Abi. Tamam bir tane daha artık şunu yen ya.
Tamam. Lan kaç tane vurdum adama? Adama kaç tane vurdum? Öyle artık abi. Oh, oh, ah, ah, ah. Artık şuna kritikleri çakar mısın? Tamam. Abi hayır ya. Artık şunu yen abi ya. Öf, abarttın sen de be. Hadi artık ya. Tamam. Tamam artık. Abi hadi artık bir tane daha vuralım ve bitirelim şu işi ya. Arkadaşlar inanılmaz stres yani. Olmazsa yuh derdim yani. Olmazsa artık yuh derdim yani. Lan yedinci dakikaya geldik lan, insafın kurusun şerefsiz ya. Arkadaşlar kusura bakmayın böyle sinirleniyorum ama harbiden insan gibi değiller ya. Bu dövüşte sen ve rakibin saldırı rakibine kanama etkisi geçirecek. Düşmanın yavaş yavaş düzeliyor. Tamam, bu birazcık kolay gibi geliyor. Dur bakayım. Ben bunu alırım ya. Tamam, bu sadece can çalma, can ee, can azalması gibi bir şey yani. Sadece o öyle bir şeyse tamam ya. Bu bu easy arkadaşlar. Easy bu. Easy. Easy easy. Hadi hadi hadi. Hadi kanka önümden çekil de benim bu aksiyonuma ee, engelleme. Hadi öyle artık. Öküz gibi. Nasıl bu canı yenileniyor lan bunun? Aa, harbiden canı doluyor durduk yere lan. Tamam, vurdum bir tane. Tamam. Tamam. Arkadaşlar tamam, ilk round'u aldık. Bu, bu kolay ya. Bu hani çünkü canı kendi kendine böyle durduk yere düzeliyor da o kadar da düzelmiyor. Yani zaten çok fazla düzelirse bittiğimizin adı o ayrı bir şey de hani zor değil yani, öyle söyleyeyim yani kısacası. Tamam, dövmüş olabilirsin. Orada beni dövmüş olabilirsin. Ama senin ağzını burnunu kıracağım ben yani, onu bil. Aa doğru, patlamaydı. Zehir, ben şey zehirde aklıma kaldı. Arkadaşlar tamam, bu eleman da e, başarılı bir şekilde yenildi. Çok güzel, karşımıza duramadı bu eleman. Arkadaşlar çok güzel, elli üç bin tılsım aldık. Yeşil tılsım, kırmızı tılsım iki üç bin tane falan verdi. İyiymiş o da. E, hemen enerjimizi fullleyelim arkadaşlar ve abi yalnız imkansız diyor ya. Ee, abi nasıl yapsak yalnız imkansız diyor. Z- e, aa, zaten bir tane arkadaşımız abi yedinci e, turnuvadan sonra yani uzay gemisinin yedinci maçından sonra oynamana gerek kalmayacak demişti. E, onun demek istediği herhalde bu arkadaşlar. Çünkü imkansız diyor, yapacak bir şey yok. Taş koru turnuvasına devam edeceğiz. Aynen. Arkadaşlar pandemiden devam ediyoruz. Pandemi mi? Pandemiyi sen mi bulaştırdın yoksa? Neyse boş yapmayalım. <laughs> Garip garip şeyler. Arkadaşlar e, dedi, arkadaşın dediğini uyguluyorum şu anda yani. Yani arkadaş tam böyle, böyle demediydi de hani uzay gemisini oynamana gerek kalmayacak demişti. Uzay gemisini şu anda oynayamıyoruz zaten. Oynasak da ılgın falan diyor. Abi neyin kafasını yaşıyorsun ya? Aslında imkansız da yeniyormuşuz arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız söylemişti. Abi imkansız da yenebiliyorsun diye.
İmkansız da yeniliyormuş arkadaşlar ama ee, yani odaklanmak gerekiyormuş zaten, o mantıklı yani. Tamam, o da bombayı patlatmadık, öldü lan. E, bu videoda da on beş on altı dakika olur, ondan sonra bitiririz. Abi gereksiz oldu. İlk maç var ya, ilk maç. İlk maç var ya çok gereksiz oldu. O yüzden abi şu anda yani şu maçları daha erken oynamamız lazım bizim ama neyse artık şöyle patlatayım kendimi, hop. Abi çok güçlü vuruyor bu ya. Ya oğlum kızım boş yapma ya. Hop böyle bir tane ton, tonfanın ucunu vurdum mu zaten yamuluyorsunuz yani hepiniz. Arkadaşlar <laughs> abi neler yaşıyoruz ya abi, nasıl bir Shadow Fight iki videosu oluyor bu? Oha oğlum o kılıç ne lan? Yalnız o kılıcı e, şey değil mi bu, hani böyle ayrılan böyle bir kılıç vardı. Çok güzel bir kılıç. Aa neymiş işte? Kamçı ip, kamçı ipi, kamçı ipi, kamçı ipi, ha kamçı ipi. Gel bakalım. Aa, bu hareketi var ya, başlangıç olarak kullananlara ayar oluyorum ya. Tamam. Abi bu kılıcı e, kullanan bayağı e, şeydir arkadaşlar. Hani o güçlüdür çünkü hani bu kılıcı kullanmayı eğer bilirseniz bayağı güçlü oluyorsunuz. Oğlum senin matematik hesabına tüküreyim ben lan. Ulan ben daha fazla uzaktan vuruyorum ve daha hızlı vuruyorum. Sen bana hala uzaktan vurmaya devam ediyorsun. Ulan bana yaklaşmaya çalışsaydın ya. Bu bayağı aptalmış arkadaşlar ya. Bunu alalım abi. Tamam. Bu, bu bizim karşımızdan bir çık, çeksin, çekilsin ya. Bak bak. Hala bir şey atma derdinde bak. Hala bir şey atma. Ulan dibindeyim. Hala bir şey atma derdinde. Bak hala bir şey atma. Kılıcı da mesafeli yani. Kılıcı mesafeli olunca hemen ee, şey yapamıyorsunuz. Hani tepki gösteremeyebiliyorsunuz. Çünkü kılıç sıkıntılı bir kılıç elindeki. Ama kullanmayı bil-, bildiğin sürece sıkıntılı. Kullanmayı bilmediğinde de öyle dayağı yersin işte böyle. Ya arkadaşlar zaten bu Shadow Fight ikide öyle kılıçlar var ki. Ya Shadow Fight ikide arkadaşlar eğer ağır silahları kullanmayabilirsiniz. Yani genellikle ağır silahlar çok güçlü silahlar oluyor. Eğer kullanmayabilirsiniz arkadaşlar çok yani e, rahat bir şekilde düşmanları ele geçir yani ele geçirip yenebilirsiniz. Yani çünkü arkadaşlar e, ağır silahlar harbiden acımıyor yani. Hani böyle e, çekiştir, baltadır falan o tarz silahlar. Devam edelim. Bu ne lan? Boğulma. Daha yaratıcı bir isim bulamadınız mı oğlum? Zırh, ne bileyim, psiko, dikenli zırh deyin, diken zırh diyeyim, ne bileyim böyle değişik lakap takın. Boğulma ne lan? Ne kadar saçma bir isim. Ama bunu bazen Türkçe'ye çeviriyorlar ya arkadaşlar. Bunun belki ismi mantıklı bir isimdir ama Türkçe'ye çevirince arkadaşlar saçma bir e, kelime çıkabiliyor. O yüzden olabilir yani. Belki adamın ismi mantıklı bir isimdir. Mantıklı, karizma bir isimdir ama böyle çevirince böyle olmuştur. O da olabilir yani. Tamam, ayağa kalk, hop bir tane gitti. Evet arkadaşlar, bu, bu sonra bundan sonraki rakipler tır. Çünkü meydan okuma ile ilgili bir şey olmadığı için challenge yok burada.
Gel abi, tamam. E, tamam. Gel bakayım. Tamam. Tamam, savunmayı biliyorsun, iyi. Savunmasını iyi yaptı, helal olsun. Ama yine de seni yeneceğim kanka, kusura bakma yani. Kusura bakma kanka. Evet arkadaşlar, bugün de bu arada Stick Fight Legacy'nin görev videosuna, e, Clash Royale'nin yeni videosuna arkadaşlar ve sakın o butona basma adlı e, oyunumuzun arkadaşlar. Yani sakın o, sakın o butona basma değil de oyunumuz. Hani e, sakın hiç herhangi bir şey yapma aslında oyunun ismi ama işte o oyunun videosunu attım ikinci video bölümünde. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlar son iki üç maçımız falan, iki üç maç sonra bitirecek ve Kamçı ipi yine tekrardan bize karşı mücadele edecek, bakalım neler yapacak. Yalnız kılıcın ucu balığa benzemiyor abi. Bak bu kılıcı bence biraz balığa benzerek, yani balığa bakarak yapmışlar. Çünkü kılçık böyle mesela. Böyle ucu ba- balığa benziyor böyle biraz. Kafası böyle en uç, uç kısmı balığın gözü gibi bir şey var orada. Yani bilemedim. Tamam abi. Abi sadece vuruyorum bu arada. Ekstra başka var. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yumruk tuşuna basmak yetiyor abi. Sadece yumruk tuşuna bastım. Başka hiçbir şey yapmadım ha. Başka hiçbir şey yapmadım. Tamam. Ben seni bir e, patlatayım dibinde. Kankam öldün galiba be. Tamam. Tamam, bu sefer attın, helal olsun. Abi bu adam uzakçıyı çok seviyor ya. Uzaktan oynamayı pek, pek seviyor belli yani. Hop bam. Bitti. Bombayı bekliyorum. Ve havaya uçurduk arkadaşlar bu düşmanımızı. Hadi devam edelim. Ulan Titan, senin ağzını burnunu kırmaya geliyorum. Titan, bitirdim oğlum seni. Titan, senin ağzını kıracağım oğlum. Arkadaşlar bu arada e, level atlayacağız. E, ben video dışında mı level atlarım? Yok, diğer videoda arkadaşlar sizlerle beraber level atlarız. Eğer bundan sonraki maçta level atlayamayacaksak yüksekte atlayamayacağız. Daha var çünkü birazdan. Ya videoda, yarınki videoda atlarız ve dam bam bam dan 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 ne lan, dan bam bam ne? Ulan kamçıladı beni. Hadi be, vuramadım. Hop. Aa, bombaya isabet etti ve ilk roundda başarılı bir şekilde aldık. Yalnız arkadaşlar gölge çok havalı olmadım ya. Harbiden gölge efsane oldu abi. Şöyle dijital falan oldu böyle. Dijital bir robot gibi ama böyle gölge yine aynı şekilde çok fa- farklı bir şey oldu yani. Gölgenin tipi çok güzel oldu. Ee, ya Titan'ın korumalarına benzesin diye Kalı bize böyle bir şey yapmıştı. Kalı mı? Lan yine unuttum. Kalı Kalı ya. Kalı, Kali değil Kalı. Vay, üçkağıtçıya bak bak hareketlere bak. Sen, sen bana o hareketleri yapıyorsun ha. Aa, ben seni öldürmez miyim şimdi? Ben seni şimdi dövmez miyim? Ben seni ışın lazerine tutmaz mıyım, ışın yağmuruna? Ha? Ha? Tamam, sakin. Tamam. Bu e, rakibi de başarılı bir şekilde yendik ve son olarak arkadaşlar bir maç daha yapacağım. Evet. Hayır ya. Yine unuttuk. Abi yine salak gibi geçtim ya. Abi ne yapayım? Abi alışkanlık. Arkadaşlar siz videoyu durdurun da orada bakın. Tam o kaçıncı dakikada, tam on beşinci dakika yirmi onuncu saniyelerde falan arkadaşlar. Siz videoyu durdurup bakarsınız artık. Evet, elmasımızı dolduralım.
Oo, Tayf geldi. Ha, bir şey söyleyeceğim. Bu adam şeydi değil mi lan? Tayf normal, hani ben bunu özel adam olarak e, şey sanmıştım. Bu adam normal e, turnuva maçına gelen adam. Özel bir adam değil yani. Ben dün bunu özel bir adam sanmıştım. Hani özel olarak hani diğer mesela meydan okuyorlar ya, özel olarak kişisel olarak bize meydan okuyan adamlar oluyor ya. Ben Tayf'ı yani bu elemanı onlardan biri sanmıştım. Değilmiş. Aa. Tamam abi o zaman gel bakalım. Tamam, hop bıçağı da soktuk. Ya abi tamam, güzel savunuyorsun kendini de. Ya nereye kadar kanka ya? Aa, tamam attın yere, ne oldu? E, ne oldu şimdi? E tamam bıçağı da attın. E lazere vurdum şimdi sana yani. Arkadaşlar evet, o ilk başta oyalanmam, oyalanmamızdan ee, dolayı birazcık geciktik ama yine de iyi ilerlediğimizi düşünüyorum video içerisinde. Bence iyi de. Tamam. Şöyle hop çarptım mı seni? Sonra bir tane de bomba. Hop. Ve abi çok güzel bir şekilde tam perfektlik. Harbiden perfect bir şekilde bitirdik yalnız ha. Ve arkadaşlar buradan yine iyi tılsım aldık. Yeşil tılsım iyi verdi yani. Kırmızıdan az verdi. Neyse arkadaşlar artık bir dahaki videomuzun hemen başlarında arkadaşlar artık ee, elli birinci seviyeye ulaşmış oluruz. Hatta uzay, uzay gemisinde de oynayabiliriz ama bakarız arkadaşlar, çünkü gerek olduğunu düşünmüyorum. Taş koruması, taş koru turnuvasında arkadaşlar ee, biz elli ikinci seviyeye de ulaşırız gibi geliyor. Yani elli birinci hemen hemen ulaştık. En kötü uzay gemisine biraz daha maç atıp elli ikinci seviye zaten orada ulaşırız. Arkadaşlar artık Shadow Fight ikinin son dört beş videosu falan herhalde. Gerçekten son, gerçekten ciddi anlamda son dört beş videosu. Oyun bitiyor arkadaşlar. E neyse. Abi Titan'ın hiç korumaları yok mu? Gerçekten bilmiyorum. Titan'ın normalde diğer bosslar gibi koruması var veya yok bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten e, zorlu bir kapışma olacak gibi geliyor. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.